Hiç korkmayın. Engin kardeşimin yanına o serseri sokulamaz. Ayaklarını kırdırırım. Sakat bıraktırırım.
Özel aile sorunlarımıza lütfen karışmayın Cemil Bey.
Kabalık etme Gamze. Cemil Bey'den yardım isteyen benim.
Bu yardımın karşılığı ne acaba? Kaç milyon?
Sadece hatır. Açık konuşayım. Baban veya kardeşin için değil. Senin hatırın için güzel kız.
Benimle daha ölçülü konuşun Cemil Bey.
Gamze, Cemil Bey sana iltifat ediyor.
İstemiyorum yardımını. Engin buradan gidecek. Her şeyi hazır. Saat 3 uçağıyla Londra'ya uçacak.
Beni düşündüğüne sevindim abla.
<laughs> En çok da Cansu'nun ailesini düşünüyorum. Kızlarını kaybettiler, bir de oğullarını kaybetmesinler.
Düşmanına acıyacak kadar da iyi kalplisin. Düşmanın olmak isterdim.
Ne düşmanım ne de dostumsunuz. Güle güle Cemil Bey. Hadi sen de hazırlan, fazla vaktin kalmadı.
Hadi gel atıştır biraz. Akşam bok gibi içtik gene.
Her zamanki halin senin.
Başka türlü çekilir mi bu hayat? Gelsene be.
Canım istemiyor, gideceğim.
Ben de dükkandayım. Tatlı bir iş çıktı. Artist adaylarının resimlerini çekeceğim. Kenan ya.
Ne var?
Bak koçum, çok iyi bir tipim var. Resimlerini çekeyim, bir deneyelim ha. Çok para var bu işte.
Hadi be, manyaklaşma. Bu kadar acım varken, kinle doluyken kalkmış.
Öf be, hala orada mısın? Hala intikam mı?
Tabancayı ver.
Vurdun onu. Ne olacak? Anam baban daha beter acı çekmeyecekler mi?
Sana tabancayı ver dedim.
Merhaba Gamze. Bizimkini uçuruyormuşsun, doğru mu?
Evet öyle. Doğru. Etrafındaki bazı pisliklerden kurtulmasın diye Engin'i siz ayartıyorsunuz.
Oo, senin kardeşin zaten malın gözü. <laughs> Her yolu o öğretti bize, değil mi Ferit?
Evet, her şeyi ondan öğrendik biz. <laughs>
Engin! Engin! Çabuk ol, geç kalıyoruz.
Geldim.
Meydanı size bırakıyorum.
Merak etme, seni hiç aratmayacağım.
Beni çok ararsınız.
Kes artık Engin, atla hadi.
Hadi hoşça kalın.
Hadi güle güle.
Ulan vazgeçtim. Seni aktör değil boksör yapacağım.
Mermileri sen aldın.
Evet ben aldım. Eğer gücüm yetseydi silahı da vermezdim.
Senin yüzünden kaçırdım köpeği. Yurt dışına gitti.
Cehenneme gider inşallah. Dönmeyecek mi yani? Ayaklarını kırarız puştun. Bir daha kimsenin kız kardeşini yakamaz.
Onun da kız kardeşi var.